Tamam.
Ee, tamam Murat Bey, şimdi başlayalım. Ee, yayına bağlandık şimdi.
Bak abi söylediklerim duyuldu mu ama? Yazılan şeyler duyuldu mu?
Ee, hangisi? Önce
İşte bir bayan böyle böyle yazdı, şöyle şöyle yazdı mesela.
yo yo onlar du- onlar duyulmadı abi, yok onlar.
O zaman onu söylemek istiyorum. Şimdi nereden bak bağladım, onlar da dile getirdi.
He, tamam.
Ya şimdi o yorumlara gerek yok. Mesela ben pazar bağlayayım dedim.
Onlar
Biri gelmiş orada. Yani demek istediğim yani Hızır hakkında bilgimi toplayacağım savunmak için niye pazar var? Ya ne alakası var? Benim kardeşim değil, babam değil, bir şeyim değil.
e,
Niye savunayım? Ben savunmuyorum zaten. Ben inanıyorum. Bu benim görüşüm, bu benim şeyim.
onlar da işte insan olarak vicdanen e, yani insan on beş yaşındaki bir kız çocuğunun
Ama değil ya, öyle yazmasın ya. Ben onun avukatı değilim, bir şey değilim.
işte
Ben yıllarca tanıdığım için güvenmeyi tercih ediyorum, güveniyorum. Yarın bir şey olur, güvenim kırılır, şok olur. Zaten bugüne kadar güvendiklerimi hiç şey yapmadım biz.
İşte insan güven tabii güvendiğin yerden ama Hızır'ın da Hı- herkes Hızır'a kızıyorlar. Niye kızıyorlar Hızır'a? Aslında Hızır'ın da bildiklerini anlatması gerekiyor. Bu çocuk çocukluğunu yaşamamış, gençliğini yaşamamış, bir mezarı bile olmamış. O yüzden insanlar o yüzden kırılıp inciniyorlar.
Ya şimdi şunu da düşünüyoruz. Biliyorsa anlatır mı? Anlatır. Korkar mı? Korkmaz.
E, e,
Çekinir mi? Çekinmez. E, niye anlatmıyor biliyorsa?
e,
Tehdide maruz edecek birisi mi? Hayır. Vallahi öyle. Gerçekten öyle bak. E o zaman niye anlatmıyor?
ya
Hatırlıyorsa eğer. E o burada tıkanıyoruz mesela.
yani burada Mustafa ama şey, Mustafa
Bak, tehdide boyun eğmez. Korkmaz. Ciddi söylüyorum yani. Böyle bir insan değil çünkü sevilen bir insan arkasında hadi dediğin binlerce insan gelir.
sesi kısık şey aç. Şuradan aç biraz sesini. Yani insanlar e, şuradan mı açılıyor sesi?
Mikrofona yakın tutalım da. Tamam. Devam et. Al.
Dur sesini azıcık açayım şeyi. E, yani insanların insanlar da şöyle diyor. Hızır gördüyse konuşsun. O gün kamyonu Hızır mı sürdü? E, yani şey mi yaptı? Hızır niye böyle bir şey yapıyor?
Mustafa kaç gün önce aldı mesela kamyonu? Ya da onu eşyalarla e, kahveye gitti mi?
Eşyaları
İnşallah niye kafaya gidecek ki?
yok. E, Mustafa kızı bırakıp da kahveye ben kamyoncuyla görüşmek için gittim demiş ya.
Evet.
O gün acaba gerçekten Mustafa kamyon e, konuşmak için gitti mi kahveye diyorlar.
İşte bunların son işler hepsi işte dediğim gibi yani işte Hızır'da değil mi?
He.
Hmm.
İşte yani evet Hızır da hepsi.
Ha, işte o da dediği gibi hatırlamıyorum, bilmiyorum dediği için işte burada tıkanıyor zaten. Biz de diyoruz ki işte yani o demek ki hatırlamıyor diyoruz. Yani bir şey diyemiyoruz aslında. Ya gidip de şimdi kimse diyemiyor nasıl hatırlamazsın Hızır.
Yani anlıyorum ben sizi de Hızır.
Anlatabildim mi demek istediğini aslında yani. Ha, o da çıktı hatırlamıyorum dedi işte bitti.
Öyle
Ha sizin görüşünüze göre hatırlamak zorunda, bilmek zorunda mı? Evet. Ama ben şimdi hatırlamıyor diyorum. Güveniyorum. Yani çoğu insan da böyle yani. Bunu söylemek istiyorum ben.
e, siz siz tanıdığınız için ama biz Hızır'ı tanımıyoruz. Ne kadar doğru söyler işte ne yapar?
Ha, siz tanımadığınız için tabii siz eleştirebilirsiniz, her şeyi söyleyebilirsiniz.
Yani bir kız çocuğu için
Ben saygı duyuyorum zaten. Ben bunu kızıp da anlamadım. Böyle işte avukat, avukatı mıdır, şudur ya bana ne?
ya işte işte arkadaşlar da hani senin Hızır'ı koruduğunu düşündüğü için öyle söylüyor.
Bana ne? Ben düşüncemi söylüyorum. Ama benim avukat yok, arkadaşım da değil. Ben konuşmam etmem, merhaba merhaba oturmuşluğum da yoktur.
İşte ne bileyim Hızır
Bildiğim kadar, dışarıdan bildiğim kadar konuşuyorum ben de. Şu an köyde kimi bağlasanız ben gibi konuşur. Emin olun ya.
yani e, Mevlüt'te bildiklerini söyledi. Demek ki koca yürekli Mevlüt'müş.
He, ne evet diye zamanında geçmişte böyle bir şey olduğu için adam da çıktı konuştu.
M-
E şimdi öbür iki, öbür iki, üç kişi niye çıkıp konuşmuyor?
Yani Mustafa
İşte adamların malı var, mülkü var, tarlası var, tarlası var.
onlar da hayvancılıkla geçiniyorlar.
E tabii abi herkes belki de nice insanlar var onu.
Yani tarım
Ya şimdi çok da uzakta oturuyor yani çok da insan görmüş olamaz mesela oralarda. Ya belki oralarda başka insanlar gördü. Belki korkuyor, şu an çekiniyor, konuşamıyor.
İşte konuşamıyor da konuşması gerekmez miydi şeyinde Hızır'ın da? Yani bu kadar hafıza kay hani şöyle bir şöyle bir şey diyor ya annesini kaybetmiş de o yüzden başın o yüzden hafızasını kaybetmiş.
Ya işte bunu, bunu insanlara anlatamazsın işte. Mesela
Herkes annesini kaybetmiyor mu sonuçta? Hiç kim hafızasını kay- kaybediyor bu konuda?
tabii. Ha,
İnsanlar ne sevdiklerini, küçük çocuklarını, genç çocuklarını kaybediyorlar. Yine hafızalarını kaybetmiyorlar.
evet. Valla dediğim gibi arka planda ne dönüyor onu da bilmiyoruz. Artık işte ifadeler veriliyor, şeyler veriliyor, ne oluyor, ne bitiyor.
İşte
İşte şu an siz ne izliyorsanız biz de onu izliyoruz maalesef. Durum bu yani.
yani arkadaşlar aracı ne zaman vermişler Mustafa'ya diyor.
Hangisi?
Hani kamyonu gö- kamyonu götürmüş ya Mus- şey Hızır Mustafa'nın evine herhalde onu soruyor arkadaşlar.
Bana Hı?
O gün
Ya bıraktım gittim demedim zaten o gün yayında.
he o gün bıraktım gittim ben kamyonu dedi.
He.
Ertesi günü gelip e, biraz eşyalarına yardım etmiş olabilirim dedi.
Gittik.
Onu da hatırlayamadı tabii Hızır.
Ha, ha işte o ne dediyse o.
İşte.
Yani gerçekten de öyle yani.
Acaba şeyi hatırlıyor mu e, Murat Bey, e, Hızır? Hangi Şubat'ın on dördü müydü, on beşi miydi, Cuma mıydı veya Perşembe, Cumartesi hangi gündü acaba?
Yok. Vallahi bilmiyorum, hatırlamıyor herhalde, bilmiyorum.
E, cumartesi günü sizin orada şey oluyor mu mesela böyle nakil olduğunda cumartesi günü çalışıyor mu belediye işçileri?
Cumartesi gidilir. Aynen özelde olsun gidilir yani.
Gidilir mi?
Benim bildiğim gidiliyor.
Yani çocuklar hani şurada insanlar şey yapamadı. Çocuklar okuldan geldik diyor. Acaba on beş, e, on dört Şubat on beş tatil miydi? E, cumartesi pazar mıydı diye insanlar ikilemde kaldı. O yüzden
Ya özel olsa bazen gidiliyor diye biliyorum. Tam bir şey etmeyeyim ama Yani hatırladığım ve bildiğim kadarıyla da gidiliyor yani.
Yani cumartesi günlerde gidiliyor diyorsunuz.
Aynen. Durum bu abla.
İşte durumlar böyle.
Ben gene seve seve tekrar bağlanırım ama keşke bilgi verebilsem, keşke bilsek. Ama yarın da bağlasam aynı şeyleri konuşacağım.
Bak e, Erdal abi de şöyle bir şey söylüyor.
Evet.
E, Cuma günü belediye kamyonu vermez diyor.
Buyur. Cuma
Evet. Cuma günü belediye
onu bilmiyorum. Bunu sormak lazım. Bunu öğrenirim ben.
tamam öğrenir de ulaşırsanız yine iyi olur. Cuma günü belediye
Ama Cuma günü hafta içi niye vermesin?
e, cumartesiye gitmiş oluyor ya, cuma verince cumartesi gidiyor bunlar. Cuma günü kamyon geliyor, bunların evinin önünde duruyor. E, cumartesi günde bunlar taşınıyorlar.
Ama benim bildiğim cumartesi de çalışılıyor belediyede. Çalışılmıyor ama çalışılıyor benim bildiğim.
Evet, yani cumartesi de şeyler falan çalışıyor, çöpler falan.
Ama öğrenelim. Erdoğan için öğreniriz bunu. Sıkıntı yok.
He, cuma mesai günü diyor Erdal abi.
Öğrenelim Erdoğan abi, sorarız. Sorun değil.
İnşallah. Yani daha
Sen yeter, sen yeter ki kasabamıza köy deme yani.
he he. Ha, bizimki de öyle oldu. Bizim kasabamız da köy oldu. Önemli değil artık. İşte insanlar dediğin gibi yaşlılar kalıyor köyde. Bir gençler şehre gidiyorlar. İnsanlar hayvancılıkla, tarımla uğraşıyor.
Ya tabii abla şimdi köy yeri burada gerçekten fabrika yok, bir şey yok. Yani zaten genç hiç kimse yok zaten. Hepsi dışarıda. Antalya'da, İzmir'de hepsi dışarıda. Hep burada emekli. Bir de işte böyle otuz, otuz beş, kırk yaşlarında işte hayvancılık yapan şeyler var. Gençler hep gidiyor.
Yani bizim orada da herkes gidiyor.
Aynen. Kimse Şarkıaraç'ta da zaten pek öyle bir şey yok.
Ee, Bak Gül Yılmaz da şöyle bir şey demiş. on dört Şubat'ta Cuma günü öğleden sonra araç uygunmuş. Hızır aracı getirmiş. Akşamüstü araç yüklenmiş. Kapıda kalmış. Cumartesi günü kalan eşyalar yüklenmiş. Belediye başkanı mesai e, dışı araç vermiş diyor.
Ama bunu öğrenirim yani. Öğreniriz işte.
He, yani öğren öğrenirseniz iyi olur abi.
Bunu sorarız, öğreniriz.
Yani te- e, sizin de bildiğiniz, siz de biz biz de sizin gibi biliyoruz diyorsunuz.
Öğrenelim, öğrenelim. Sorun değil yani. Ya biz de biz de biz de merakla bekliyoruz yani. Biz zaten bu televizyona çıktığı zaman yani belki iki bin kişiden bin kişi bunun kızı olduğunu daha yeni öğrendi.
Evet. Yani abi nasıl bir şey?
Çünkü
Mustafa'yı köyde siz o köylüsünüz değil mi? Mustafa'yı tanıyorsun sen de.
evet. Evet.
E, Mustafa nasıl bir insandı? Yani Fatma korkar mıydı? İnsanlara bulaşır. Yani televizyonda gördüğümüz gibi biri mi?
Mevlüt ne dediyse o.
He, Mevlüt'ün dedikleri doğru diyorsun.
Aynen. Aynen. Aynen öyle.
Hmm. Yani
Mevlüt abi de iyi bir insandır. Bak Mevlüt abi fazla tanımam etmem ama Mevlüt abi iyi insandır.
ya Mevlüt Bey gerçekten Ee, şey Mevlüt Bey gerçekten e, koca yürekli bir adammış. O kadar koca kasabadan, bak kasaba diyoruz, köy demiyoruz. Ama adam çıktı, e, cesurca söyledi. Ben korkmuyorum, gel yerim belli yurdum belli dedi.
Evet. Evet.
Allah razı olsun şey Mevlüt Bey'den de.
Kimse de korkmuyor zaten. Kimse de korkmuyor. O adam şimdi mesela ne dedi?
Niye hiç kimse abi hiç niye hiç kimse bağlanıp da
Ne dedi? Mesela dedi ki ben şimdi çıktım dedi. Olabilecekleri her şeyi göze alarak çıktım dedi. Doğru mu?
evet
O adam diyebildi. Ama kimisi de diyemez abla.
yani işte yani dediğin gibi hayvancılıkla uğraşıyor, tarımla uğraşıyor diyor.
Heh. Ama kimse de o adam mesela gerçekten böyle böyle şeydir yani. Ee, iyidir ama terstir de yani.
E, Erdal abi de şöyle diyor. Akşam hastane, sabah kız yok. Isparta'ya gidiyorlar diyor. Yani insan da akıl almıyor. İnsan
O hastane işi de yalan zaten. Erdal abiye demiştim. O adam da aklandı. O adam o zamanlar zaten izinliymişmiş.
hmm,
Açandı. Şimdi tekrar başladı. O da yalan.
hmm. Yani o da kendini riske atmaz tabii başkası için. Bir de hamilelik
Zaten o da çok akıllı bir adam ya. Öyle hele Mustafa şey gelecek de böyle böyle bak diyecek. Adam oradan kaçar yani.
işte o adam niye şey yapmadı? Çıkıp da bir yayına abi o gün Mustafa gelmedi diyemedi.
Ama abla şimdi kendini adam ah, ah, şeye çıkardı zaten. Orada olmadı. İspatladı.
Hmm. Yani adam orada oldu.
Yani öyle olsa şimdiye kadar tabii canım yani. Öyle olsa şimdiye kadar o neler olurdu. Adam çıktı şeyden ben yoktum orada dedi tak.
İşte ben yoktum dedi.
Tamam.
Hani bir de yayına çıksaydı Mustafa be, Mustafa gelmedi deseydi insanların kafa Mustafa
Ama şimdi bunlar bir devlet memuru yani çıkmaz ki.
ya sadece telefonda konuşacak, kendini gösterecek değil.
Çıkar.
Fatma'nın e, şeyi yalanlanırdı en azından. Götürdü, doktora götürdü demesi ortadan kalkardı en azından.
Evet yapabilirdi. Ya bilmiyorum şimdi devlet memurları olduğu için böyle bağlanır mı bağlanır mı bilmiyorum. Yani Ebrar bilir ama yani yapsa sıkıntı çeker miydi? Bilmiyorum yani. Çeker miydi acaba bağlansa böyle böyle deseydi?
Vallahi bağlansa hiçbir şey olmazdı herhalde. Ben böyle bir şey.
Yani memur ya, devlet memuru ya. Bilmiyorum ben de şimdi size soruyorum.
Ya da ya da e, Didem Hanım'a arkadan söyleyebilirdi. E, röportaj da verebilirdi. De yapmadı. Adam da belki de şey yaptı. Dediğin gibi korkuyor herkes.
Evet.
Ya pisliğe bulaşmak istemiyor. Bunlar zaten kendi aralarında kaybetmişler çocuğu. Hızır da oraya bence kaza bela usulü gitmiş.
Evet.
Adam oraya iş yapmak için gitmiş. Vardı ki gereksiz bir şey çıktı.
Peki belediye neden Mustafa'ya ev yapmış?
Evet.
He, belediye Mustafa'ya niye ev yapmış? Ondan bir haberiniz var mı Murat Bey?
Hiç haberim yok.
He.
Hiç haberim yok.
Babasının orada iki katlı evi varken eee, o tekrar geri Mustafa'ya köyün dışında ormanın içine bir ev yapmışlar.
Gerçekten haberim yok. Yani bunu da öğrenelim. Sıkıntı yok. Yani öğreniriz.
Bir de onu öğrenirseniz eğer pazar günü şey yaparız artık.
Öğrenelim. Hiç sorun yok. Şimdi ben şöyle lafımı bitireyim.
Tamam.
Gerçekten e, size saygı duyuyorum. Erdal abi olsun, size olsun.
Çok teşekkür ederim. Teşekkür ederim abi.
Keşke ama keşke şu mübarek ayda bak gerçekten sabah çıkmak nasip olmasın. Bir şeyler bilseydim de söylesin.
Siz televizyondan ne izliyorsanız biz o dört gözle televizyonu bekliyoruz.
Evet
Çünkü o kadar aynı kasabada o kadar yabancıyız ki olaya. Size anlatamam yani. Çünkü biz ya çoğu kesim daha yeni öğrendi yani.
işte. Herkes çoğu kişi herkese e, çocuğun evlendiğini söylemişler.
He, tabii tabii. Ya şimdi bir uçturukta yani. Böyle uzunlamasına Şarkıraca doğru gidiyor.
Ailesi
Yani yarısından çoğu zaten bilmiyor bile bu adam.
yani abi şey diyor mesela ailesinin de bilmediğini söylüyorlar.
He.
Öyle bir şey mümkün olabilir mi veya duy- böyle bir şey olur mu? Aileler çok mu kopuktu?
Ailesinin nasıl abla?
Ailelerinin hiç Mustafa ailemiz hiçbir şey bilmiyordu. Annem babam yani kardeşlerim falan bilmiyordu diyor.
Doğrudur.
Çok mu kopuk?
Kandırmıştır bunlar. Doğrudur abla. Vallahi doğrudur.
He, kopuktular yani.
Kopuklar tabii canım ya. Ya Mehmet abi ne dediyse bunun aklında doğru.
Yani Mevlüt abi gerçekten güzel şeyler söyledi.
Tabii.
Allah razı olsun Mevlüt Bey'den de.
Kopuk uzakta oraya kurmuş, uzaktan herkes. Herkesten uzak. Anlatabiliyor muyum? Dediğim gibi yani zaten yüzde sekseni belki köyü daha yeni duydu bu olayı.
Anladım.
Yani dediğim gibi herkes böyle bekliyor. Ne çıkacak, ne olacak? Çünkü kimse bir şey bilmiyor. Kimse.
Yani sadece anne ile baba. Zaten anne baba da söylüyorlar.
Anneyle baba, anneyle baba.
Anne ile babadan çıkacak.
Bu kadar basit. Ya dediğim gibi zaten oradan motora bindirdiyse gittiyse sol tarafa bir gitse Pınarbaşı dağıldı, bitti.
Evet abicim çok. Hmm, bitti gitti diyorum öyle mi?
Tabii dağ, dağ yani. İşte bizim evde orası Ankara, Konya, Eskişehir'e şeye bağlıdır. O taraflara bağlanır. Oradan Ankara. Dağılık, dağılık abla, dağılık.
Yani Antalya tarafı yol üstü herhalde. Antalya yolu üstü sağ tarafa mı düşüyor bu sizin şey?
Ya Konya'dan Konya Isparta arası.
Evet.
Şarkı Karaç.
Ha, koy. He, geçen gördüm ben o tarafı da.
Ya buradan mesela Konya tarafından da gidilir Antalya'ya.
Hı hı.
Isparta ama biz Konya tarafını tercih ediyoruz. Daha yakın, yolları daha güzel. Erdal abi bilir, buralardan geçmiş zaten o.
He, o geçti. Biz de geçtik de.
Aynen. Bilir zaten.
Evet abiciğim.
Yani bizim bir tabii Sarık Saraylar'da zaten arka tarafı da dağ.
Yani
Akşehir'e bağlanır, Ankara'dır, şeydir, neydir. Dediğim gibi yani böyle bir şey yaptıysa zaten gitti bitti.
yani olmuş.
İnşallah, yani inşallah çıkar, inşallah şimdi böyle bir şey yaptıysa
İnşallah çıkar, inşallah insanlar da duyarlı olur. Şarkikaraağaç Kası.
İnşallah keşke yani keşke.
Şarkısaray kasabası. İnşallah e, bu çocuğun şeyi için biraz çaba gösterirler.
Ya keşke ben bir şey bilsem de kişi şimdi çıkıp söylesin ya çok da umurumda gel, gel, gelsin bir şeyini yapsın veya umurumda gelmez yani.
Ya.
Yapabilir mi peki Mustafa?
Keşke bilsem.
Var mı öyle bir potansiyeli? Yani köylü halkı gerçekten korkuyor mu Mustafa'dan bu kadar?
Yapmış. Yapar. Ya şimdi herkes hayret ediyor. Şimdi bu diye köye geldi gitti.
Hmm.
Hmm.
Niye geldi?
Yani insanlar
Neden geldi? Gerçekten neden geldi?
Ya niye geldi şimdi?
gözdağı vermek için geldi insanlara.
Kime gözdağı veriyor abla? Kimse kimse muhatap olmadı bile kahvede.
Yani kahveye varmış.
Öyle başkan git demiş de şöyle onlar filan yalan.
Hmm.
Olay çıkarma git. Mevlüt falan orada falan yoktu. Mevlüt falan orada olsa zaten ooo neler olur. Yani.
Acaba e, şey sen ha şeyi hatırlamıyorum dedin. Arabaya kaç gün önce istedi acaba Mustafa? Onu da.
Ya bu iki şeyi öğrenirim. O zaman verilmiş bir cuma cumartesi bunları Erdal abi için sorarım, şey ederim.
Tamam abi. Tamam.
Dediğim gibi Allah valla işte bak çok büyük yemin ettim şu mübarek ayda sabah çıkmak lazım. Gerçekten bilmiyorum.
Doğru.
İşte Hızır'ın da hatırlamıyorum dediğine işte ben saygı duyuyorum. Neden? Sevdiğim için. Yarın aksi bir şey çıkar, şok olurum.
Yani.
İnanın şok olurum. Yani hatta böyle günlerce atlatamam bu şeyi.
Yani işte herkes sorumlu olur.
Evet.
Yani Mustafa'ya şeylerin siyasilerin avukat tutması hangi şeye göre avukat tuttular? Mustafa'nın çocuğu aranıyor. Mustafa'yı niye Mustafa'yı avukat tutuldu?
Aynen, onu da zaten şaşırdık.
Onu da anlamadık.
O da doğru bilmiyorum gerçekten. Yani. Onun da pek fikrim yok.
Mustafa'nın siyasi arkadaşları var mıdır? Sizin bir haberiniz var mı?
Vallahi bilmiyorum yani. Çok şaşırdık ya, böyle bir arkadaşları var mı? <laughs> Yani soru işareti ama
İşte
yani bilmiyorum gerçekten o da doğru mu yani?
ya o da ne derece doğru onu da bilmiyoruz. Tabii Mustafa'nın söyledikleriyle yetiniyoruz.
Tabii.
Kimse bir şey bilmiyor.
Tabii yani şimdi
Fatma da bir şey söylemiyor. O da bir şey söylemiyor.
bir şey söylemiyor. Ne olacak böyle bilmiyorum yani.
Teşekkür ederim abiciğim bağlandığın için.
Rica ederim ama ne demek, her zaman var ama dediğim gibi sadece tek sıkıntım avukatlık yapmıyorum.
Sağ ol, iyi akşamlar. İnşallah o,
Sadece gördüğüm neyse onu söylüyorum. Başka ayrı kimseye savunduğum yok. Ya çıkarsa çıksın ya ondan ondan o keşke çıksın da.
yani siz Hızır'la hiç konuşmadınız bu konuyu öyle mi?
Yok abi ben merhaba merhaba. Bir kere görürüm ya, tanımam etmem.
Hı.
Sadece ya burası dediğim gibi kasaba yani herkes birbirini bilir yani şeyde merkezde.
Bilir tabii.
Biliyoruz, tanıyoruz, gidiyor, geliyor sıkıntısız ve ailesi olsun, çocukları olsun, şeyleri olsun. Yani insan istemez hatırlamıyor deyip güveniyor. Ama yarın bir şey olursa ben de şaşırırım. Bunu demek istiyorum yani. Şimdi gidip adamı suçlayamam ya hatırlamak zorunda böyle bir şey mi olur?
Yani
Ya hatırlamıyorum demiş yani bir şey diyemem. Ama bunu korktuğu için, tehdit edildiği için söylediğini düşünmüyoruz biz kimse.
işte ne bileyim hatırlamadığını işte insan
Ha, hayırlısı. Dediğim gibi yani e, bazı şeyler için cevaplandım. Yani adam kovulmadı işte bir adamı öldürdü. Ya geldi bir adam buna çarptı öldü. Onun bir suçu yok. Kovulmadı, istifa etti, geldi köyde başladı.
evet, kovulmadı şey etmedi.
Yani böyle yani. Yani gelip oradan birisi şimdi yazdı işte sen pazar günü bağlanacaksın. Demek ki Hızır'ı savunmak için bir şeyler düşünüp. Ya alakası yok. Yok.
Yani insanlar da işte hani sen çok Hızır çok iyi insan şöyle insan böyle insan deyince onlar da diyorlar ki Hızır çok iyi insansa vicdanlıysa yani bir on beş yaşındaki bir kız çocuğunu için bir şey Allah rızası için bir şahitlik yapsın istiyorlar.
Ya keşke evet.
İnsanlar da öyle içlerini soğutmak istiyor. Hepimiz bunu istiyoruz.
İşte bilmiyorum artık kendince ne düşünüyor veya bizi böyle mi yansıtılıyor da başka bir şekilde mi yapıyor? Bilemeyiz işte artık yani ne olacak ne edecek bilmiyoruz.
İşte
Çünkü adam kimseyle konuşmuyor. En son T V'de görüldü bitti.
işte
Bu kadar. Başka inanın hiçbir şey yok. Keşke olsa da söylesem. Ben bir şeyden çekindim yok, bir şeyim yok. Ki zaten kimseyi de suçlamıyorum, etmiyorum. Neyse onu söylüyorum zaten.
Ee, şey diyor Gül Yılmaz da bak şöyle diyor. Fenerli Belediye Başkanı Mustafa'nın uzaktan akrabası. Ya nasıl bilmiyorsunuz? Ee, belediye A K P'nin elinde, ben biliyorum, sen nasıl bilmiyorsun diyor.
Ya bu adam şimdi bir önceki seçimde bu adam vardı. Bıraktı, şimdi tekrar seçildi. Bu başkan da sevilen bir insan.
Hmm. İşte,
Ya tekrar seçildi. Ya ben dediğim gibi ya ben tam detay, en fazla detay da bilmiyorum yani. Ben sadece köyün içinde olsun ne olduğunu söylüyorum.
yani
Akrabaymış, şuymuş, buymuş bunları bilemem. Hani o gün diyor ya işte gittim başkan gitti.
işte
Şu başkan da öyle bir şey dememiş.
yani başkanın yanına varmış.
Evet.
Başkan da herhalde istememiş gelmesin.
Yok ya öyle bir şey de dememiş. Hayır. Öyle bir şey demedi, dememiş, dememiş.
Ha, kovmamış yani Mustafa'yı yanında.
Öyle bir şey yok ya, yok hayır.
Kovamaz, nasıl kovacak?
Gelmiş oturmuş. Hatta dediğim gibi Erol bilir şey sayfasını orada bir tane adam var. O günkü seçimde canlı yayın yapmıştı. Sonlara kadar orada bak oturuyor dışarıda.
Hmm.
Erdal abi oradan da görebilirsin zaten. Ya o kadar çok kalabalık ki. Ya o gün gelip de hazırım orada görüşür. Mümkün değil. Ya üç yüz beş yüz insan var.
Yani.
Seçime kalmış bir gün son konuşmayı yaptı.
Yani dün de, dünkü yayında da ba- belli oldu zaten Mevlüt'ün nasıl bir insan olduğu, Mustafa'nın nasıl biri olduğu. Mevlüt bildiklerini, gerçekleri, her şeyi anlattı. Ama Mustafa ne yaptı? Kaçtı. Bugün Mevlüt'ün olmayacağını anlayınca çıktı geldi oturdu yayına. Yayına niye oturdu Mustafa?
Aynen.
E, Fatma şey yapmasın, ağzından bir şey kaçırmasın diye.
Ha şimdi dün mesela bir bağlamayın dedi. Kızdı gitti, hırladı gitti. E şimdi geldi bakın bağlayın. Tamam sıkıyor. Niye? O zaman derdin ne?
E, yani bu köyde de Aslı'nın dediği gibi sevilmeyen, koca köye herkes sığmış, bir şükürü sığdıramamış insanlar.
Ha, derdin ne o zaman? Doldur orada. Bağlansın herkes. Ha, ya dediğim gibi çoğu kesim zaten bu ikisinden çıkacağını düşünüyor. Başka hiçbir şey düşünmüyor.
Yani işte tamam abicim. Çok teşekkür ederim.
Yani şu an gelin bak gizli bir şekilde oturup kimi sorarsanız sorun ben gibi söyleyecektir ve siz ne biliyorsanız biz onu hep biliyoruz diyecektir. Bak kime sorarsanız sorun. Çünkü herkes yabancı.
Yani köyün dışında oldukları için, köyün içinde olsaydı girerken çıkarken insanlar görürdü diyorsunuz.
Tabii. Aynen öyle.
Yani şimdi dışarıda olduğu için hiç,
Aynen öyle. Kimse bir şey bilmiyor. Ne bir T V'de ne izleniyorsa herkes onu biliyor. Bu kadar yani.
yani bu kadar net diyorsunuz.
Tamam.
Evet abicim, çok teşekkür ederim yayınımıza bağlandığın için.
Rica ederim. Ne demek? Yine bağlarız. Yine görüşürüz inşallah.
İnşallah yine görüşürüz. Çok teşekkür ederiz.
İyi yayınlar ederim.
İyi akşamlar.
Rica ederim. İyi akşamlar.
Çok teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Evet arkadaşlar, Murat Bey de bağlandı ve Hızır'ın hiçbir şey hatırlamadığını söylüyor. Olabilir diyor. Hatırlayamay hatırlayamayabilir diyor. Yani Hızır da Mustafa, Murat Bey de köyde e, televizyonda siz ne izlediyseniz köydeki insanlar da bunu biliyor diyor. Sadece Mustafa ile Fatma'nın arasında olan bir şey bu diyor.
Artık ne olur ne eder, köydeki hiç kimse hiçbir şey bilmiyormuş. Hızır da zaten e, hatırlamıyormuş. Hızır'ın oğlu kızı da zaten e, polis, jandarma o tarz şeylerde çalışıyorlarmış. Ama Hızır hatırlamıyormuş o geceyi. Kesin ve net hatırlamıyormuş, bilmiyormuş. Diyecek artık bir şey bulamıyoruz. Yapacak bir şey yok. Koca köye herkes sığmış. Bir tek e, Şükür Türkan'ı sığdıramamışlar. Aşk olsun herkese. Bu arada da Mevlüt'e de teşekkür ediyoruz. Sadece Mevlüt bağlanıp ve bir de Fenerli e, bağlandı. Bildiği şeyleri söyledi insanlar. Daha da söyleyecek bir şey kalmadı. Yani Ayşe Çetin köy mükemmel insanlarla dolu. Keşke konuşsalar da bu çocuğun katili çıksa diyor. Ee, Mustafa'nın diyor o doktora götürmesi de yalan diyor. O doktora götürüp dedikleri adamlar da adam da çok iyi bir insanmış. Böyle bir şeyi Mustafa geldiğinde görse asla ona yapmazdı. Onu gördüğü an kaçardı diyor. Doktor işi de yalanmış arkadaşlar. Hoş geldiniz Ahmet Özcan. Zeynep Gök biri de Hızır'a çıksın demiyor. Anlatsın ne gördüğünü, çok mu zor? Bunun altında bir şey olmalı. Yani iş durumunu bilmiyoruz ama Hızır'ın hiçbir şey hatırlamadığını söylüyorlar. Ee, Murat Bey de arkadaşıymış. O da hatırlamıyor diyor. Yapacak bir şey yok. Mustafa ile Hızır ardında ise sen niye sözcü olarak konuşuyorsun Fenerli Murat diyor. Yani bu da arayıp e, söyleme gereği duymuş. E, insanlar hani şey yapınca Erdal abi zaten iki yıldır takip ediyormuş. O yüzden konuya sessiz kalmak istememiş. Bildiklerini söylemiş. Ee, Hızır da iyi bir insan olduğunu söylüyor. Yani çok da fikirlerimiz netleşmedi. Murat Bey de bağlandı söyledi ama yine de kafamızdaki deli sorular bitmiyor arkadaşlar. Nasıl olur ne olur artık. Ee, izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Murat Bey'le de görüştük. Murat Bey'de bir iki soru daha var. Onları da öğrenip pazar günü tekrar bağlanacak. Ee, tekrar ya Erdal abiye ya bizim yayına bağlanıp anlatacak. Bu kamyon meselesini, o köydeki şeyleri de sorur anlatırım diyor. Mevlüt Bey'in söyledikleri hepsi doğru. Çok iyi bir insan Mevlüt Bey diyor. Ee, Mevlüt Bey de gerçekleri anlattı. İşte ne bileyim insanlar Hızır'ın da Hızır hatırlamıyormuş. Hatırlamaması mümkün değildi. İşte Murat Bey böyle söyledi. Çok seviyormuş. Çok iyi insan diyor. Köyde herkes iyi tanır diyor. Yani bir on beş yaşındaki çocuğu çok iyi kalpli, çok iyi vicdanlı olsaydı Hızır Bey, en azından şu on beş yaşındaki bir kız çocuğu için Allah rızası için bir şahitlik yapardı. Herkes koca koya sığmış da bir küçücük on beş yaşındaki kız sığamamış. Ne diyelim? Oradaki insanlara da artık bir şey diyemiyoruz. Herkesin kendi şeyi, kararı.
Annesi babası hiç destek olmamış. Elin adamı çıkar da e, Mustafa ile falan cebelleşmez. Gerek de duymaz cebelleşmeye. Anne baba anne baba yapmazsa el niye yapsın? Dedeleri, ebeleri var. Onlar da hiçbir şey yapmamış. Hiç kimse bu çocuk için hiçbir şey yapmamışlar. Tekrar teşekkür ediyorum arkadaşlar yayınımıza bağlandığınız için. Hoşça kalın, iyi kalın.